Herkese merhaba dostlar, Lestron Gamers hoş geldiniz. Raft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ee, Mustafa, Ananza Mustafa <laughs> her bölüm bir ismini değiştiriyor. Mustafa ve Çetin'le ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu biz kaldığımız yerden devam ediyoruz ama siz ee, en son gemi çok küçük bir şeydi. Şu kadar bir şeydir yani en fazla. Biz bunları yapmaya başlamıştık. Ee, hani sadece malzeme çekip bunları tamamlıyorduk. Dedik sıkılırsınız. Hani izlemezsiniz. Zaten biz bir sıkıldık bunları tamamlarken. Gece geç saatlere kadar tamamladık. Uzun sürdü çünkü. Yani köpek balığı bir yeri yiyor. Ee, amacım zaten buydu. Gemiyi böyle büyüteceğiz. Sonra yani kocaman bir gemi yapacağız zaten. Bizim planımız buydu. Aa, mızrak da kırıldı. Planımız buydu. O planları uygulayacağız. Ondan önce ee, her yeri yaptık. Böyle büyüttük. Gördüğünüz gibi şöyle şey koyduk. Ee, şunu açayım. Gemiyi sabitleme şeyini koyduk. Bunu böyle hani sürekli gemi sabitlemek için malzeme harcamayalım diye. Nerede o? Bakayım hemen. Heh, şu. Bunu öğrendik. Gördüğünüz gibi bu kadar malzeme yapılıyor. Pek bir şey değil. Zaten metalimiz falan da vardı. Fırın yaptık. Fırın nasıl yapıldığını da söyleyeyim. Ee, şu. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Heh. Wet brick, yani tuğlanın hani böyle ıslak olan hali olur ya, bilmiyorum yapımı biliyorsanız. Onu böyle koyup güneşte kurutup dry brick, yani kuru e, tuğla, kuru taş e, şey yapıyoruz, alıyoruz. Bunlarla da şöyle gördüğünüz gibi bunlar kurumuş. Bunlar biraz da şey oluyor, böyle kahverengimsi oluyor. Kuruyunca bu rengi alıyorlar. Ee, gördüğünüz gibi fırını yapıyoruz. Odun atıp üstüne işte eriteceğimiz şeyi koyup böyle böyle yaptık. Ee, bizim aşçı çetine böyle şey yazladık. Gördüğünüz gibi. Yani yaptığımız şeyler bunlar. Gemi bu halde. Şimdi devam ediyoruz. Bu bölümleri bir şeyler yapacağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam konu. Herhalde önceki bölümün hepsini tek tek açıklamadıysam ben de bir şey bilmiyorum.
Hey.
<laughs> Bu arada Doğan.
Şöyle önceki bölümü açıklamadım değil. Biz önceki bölümde en son gemi herhalde dört beş kare bir şeydi.
Evet de e, yani önceki bölümü izlemeyen bölümü niye izlesin ki?
Hayır şöyle. Yani dört beş kareydi tekne. dört beş kareden sonra biz ne yaptık? Büyüttük dedim. Şunu yaptık dedim. Fırını yaptık dedim.
Ha o zamanlar
Şunu yaptık dedim.
Sen çekmedin mi?
videoda yok muydu bu?
Yok o zaman da.
Video değil miydi?
Kanka en son şeydik. Bunları şuraya kadar getirdik. Onlar onlar. Bir oraya bir buraya. Sonra sıkılmasınlar diye şey yaptık. Hani bunları tamamladık.
Oo.
Yani ki pek bir şey yapmadık yani, zaten bunları yaptık.
Peki. Bayağı <laughs> kanka oyun bitecekti birazdan. <laughs>
<laughs> Zaten bir şey olmadı, bitsin diye uğraştım ben de.
De oyun kolay kolay bitmiyor yani.
<laughs> üç bölüm Raft. <laughs>
Başlangıç gemiyi yapıyoruz. Son oyun bitti falan değil mi? <laughs> Bu arada bende e, wet brick'ler var.
Gemiyi yapıyoruz.
Dry brick'ler var pardon, vereyim mi? Brick, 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 brick.
Onlar dry değil büyük ihtimal, sen suda söktün onları. Hangisi dry?
Hayır hayır, dry dry. Elinde oğlum, ben okuyor musun <laughs> dry değil büyük ihtimalle diye.
Şey, kur, kuru halini aldın sen onun büyük ihtimal.
Evet, kuru hali. Vereyim mi işte?
Aa. Aa, ver bana. Ver bana.
Sandığa koydum bak ortadaki şuna şuna.
Ya Allah Allah oğlum versene.
<laughs> Elden ele bir şey vermez, dry brick verilmez ama.
<laughs>
<laughs>
Lan dry brickler nerede?
Ortaya koydum işte.
La sizin ortaya bırakır mısın bey? Bey. Bey.
<laughs> Beni mi dinler misin?
Bana, bana bir bak.
Gördüğünüz gibi otomatik loot çalışıyor. Değil mi? Hem deli gibi.
Çalışıyor bab.
Hem deli gibi çalışıyor. Bu çok iyi oldu. Artık hiç şey yapmıyoruz. Yani uğraşmıyoruz. Tabi gene arada bir şöyle sıkılmayalım diye bir şey çekmeyelim. Varil çekmeyelim yani.
Yo. What the? Varil zaten çekmeye pek de gerek yok gibi ya. Bize deli gibi şu anda plastik lazım geminin bütünlüğünü tamamlamak için.
Ha. Aynen. Geliyor onlar da. Bak görüyor musun? Varil buradan geliyor, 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 geliyor. Hop. Geldi. Patates.
Pattis.
Çetin yemeğe var mı Çetin? Çetin niye konuşmuyorsun?
Aa, sandığın içinde kanka.
Sandığın içinde.
<laughs> Köpek balığına kafa attım suda.
Aynen.
<laughs>
Seversin.
Diyemezsin mi kanka sen de?
Demeyecek ulan falan <laughs> demiş değil mi?
Hadi gidiyoruz. Ne yapıyorsun?
Eee,
Ama kanka oyunda bir bug var yani. Bir şey var şu an lag gibi.
Olur öyle şeyler.
ya da Çetin internet.
Yasak gün yasa yok, yasak günündeyiz. Hani internet internetler ağır.
Şaka yapıyorum. Hı-hı. Allah'ın yasak gününde.
O ben ileri atıyorum ta nereye düşüyor ya Allah Allah.
Yani zaten varmış ya. Ne diye soracak şimdi?
Ya. Ha, bidonlar ne olarak geçiyor?
Ne?
Bidon diye.
Hadi.
Variller mi? Barrel değil miydi? Ben mi hatırlıyorum variller için?
O ben atmaya çalışıyorum atamıyorum şu an şeyleri.
Neyleri lan?
Ha, gitti.
Kanka takılı kaldı elinde. Takılı kalmış, o bazen oluyor. O oyunun bug'ları, lagları. Değişik değişik işler işte.
Şu metalleri ise elleşmeyin. Bir tane metal bırakın.
Elleşme.
Gel, köpek balığını öldürmeye gidiyorum. Gelin denizaltı bir şeyler kazın.
Ne?
Köpek balığını öldürmeye gidiyorum. Gelin gelin denizaltı siz bir şey kazın.
Kazar mısınız? <laughs> Hiç hala en azından.
<laughs> Ya oğlum bu da sizin iyiliğiniz için, size metal malzemeler yapmak için uğraşıyorum ben. Yine size yeme.
Uğraşıyor. <laughs> Uğraşıyorum ben, ben, ben böyle bir iş görmemişim ben.
<chuckles>
Şimdi.
Aa, metalim eridi mi metalim?
Uğraşıyorum ben.
Şuradan alttan da scrap alayım ben.
Şöyle yapalım. Hop.
Abi hadi deniz altına. Uçmamız lazım.
Scrap fazla alma. Yine deli gibi scrap'imiz var zaten.
Scrap alın çünkü hepinize scrap malzeme yapacağım. En az altı yedi scrap istiyor benim scrap malzeme için.
Evde altmış yetmiş tane var, haberin olsun.
Tamam da abi hani genel olarak sürekli devamlı olmayacak bu. Sanki elinizdeki şey kırılmaz lan, kırılmaz.
Abo, abo, nefessiz kalmış şimdi, nefesine iyi bak.
Metal falan özellikle çok dikkat edin.
Metal falan yok bu arada burada. Bir tek taş görüyorum ben.
Kaz abi. Tas fazla ihtiyacımız yok gibi de.
Ben şöyle bir etrafını dolanayım adamın.
Ana gemi içinde yüzdü lan köpek balığı.
Oğlum bütün plastikleri aldınız mı lan?
Nasıl?
Plastiğimiz hiç olmadı ki.
Vardı kanka, ben buraya koydum bir kırk tane falan bende vardı.
Ha ben onları gemi yapmakta kullandım. <laughs>
Oğlum ben nasıl çekeceğim bunları, tutacağım?
<laughs> Neyleri?
Şey lootları falan. Kancam bitti.
Oğlum lootlar kendi kendine.
Tamam yaparız ya. Şey şu.
Boşuna mı yaptık biz bu ağları sanki Allah Allah süs diye koyduk sanki suya.
Yok yok, suyun dibindekileri nasıl kazacağım?
Ya tamam bitti o işimiz orada. Kalkın gidiyoruz.
Dur dur şey lootlamayayım mı?
Ha ha ada ada pardon pardon sen git.
Ben de o zaman yavaştan asıl hikayeye gidip radyo televizyon yapmaya başlayayım. He?
Allah.
Şimdi ee, Circuit board yapacağız.
O suyunu tamamladıktan sonra yapabilirsen aslında daha iyi olur.
Bu ne? Anakart gibi bir şey herhalde. Bu ne? Bilmiyorum.
Hmm, o. Onu öğrendik hepsini öğrendik biz ya sen şey yapma. Takma kafanı.
Bunu öğrendin mi? Dur bakayım. Öğrendiysen onunla beraber televizyonu öğrenmemiz lazımmış bir de. Öğrenmemişiz vardı onu da.
Hepsi, hep televizyon hepsini öğrendim oğlum ben.
Öğrenmemişiz.
Oğlum ne eksik bir çık bakayım.
Uydu alıcısı var. Receiver. Receiver.
Bir çık bakayım.
<laughs> Al bak. Allah Allah. Aynı kitabı yan yana okuyamıyoruz ya. Öyle bir sıkıntı var.
Ha anakart yapmak lazım. Mesela anakartı öğrendik ama. Anakartı biliyoruz.
Nerede öğrendik lan, ben göremedim.
Kan
Ha anakartı şimdi öğrendik.
Bataryayı öğrenmiş. Ha, anakartı öğrendim.
Ya Allah Allah. <laughs> Yap işte hadi hadi hadi.
Ben bir tık da yapayım ya.
siz öğren.
Hayır sen direkt anakart yapacaksın. Anakart yapmadan diğerlerini öğrenemiyoruz.
Tamam tamam. Sakin olun, olay benim elimde. Ha, Cooper lazım bize, iki tane edeceğiz.
Biz de ondan korkuyoruz.
O yüzden endişeliyiz oğlum. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Direkt bozucuyuz böyle insanlar. Nedense tersine öyle. Ne kadar iğrenç insanlar olduk biz Çetin senle ya böyle.
Oğlum acayip acıktım ya. Yemek var mı yemek?
Allah kölemiz tutmuştu en son köle.
Tohum var değil mi?
<laughs> Köle. Ayıp lan.
Aç bırakırım ölürsün sen.
<laughs> Aç bırakırım ölürsün.
<laughs> Bak. Çocuk <unintelligible>
Oğlum biri şeyden içiyor lan. Durun lan durun.
Denizden mi içiyor birisi?
Deniz suyu koydum eksiliyor amına koyayım, kim içiyor ben? Hadi içime geçelim.
<laughs>
<laughs> Yamyamlar.
<chuckles>
Manyamışlar diye.
<chuckles> Sömürdün mü Çetin adayı? Tamamdır hadi gidiyoruz.
Hadi.
Oğlum Çetin'e kaliteli olta yapıyoruz. Gene yaranamıyoruz.
Çetin niye kaliteli olta yapıyoruz? Yine aç, aç kalıyoruz biz. Niye böyle?
Baba gömüyor bak bak. Duran gömüyor, bana laf sokuyor da.
<laughs>
<laughs> Doymuyorum ki.
Ben, ben niye aç?
on tanesini bir, birden ağzına soktu.
Ben diyorum ben <chuckles> niye aç dolaşıyorum Duran? <chuckles>
Kanka doymuyorum ki ben. Yani bende bir sıkıntı.
Ya bak Duran gel.
Ne?
Gel.
Geldim.
Bekle.
Neredesin? Ananıza gel. Oğlum o acayip dalga var lan.
Ha benim şu an. Aa bekle bekle. Ben senin kendi şey için yapıyorum.
Geminin
Bekle bekle. Senin akıbetin için bir şey yapacağım şimdi.
Dur ben gideyim de şunlara şey yapayım. Kontrol edeyim. Kaç tane lazım bundan? Bir tane. Copper'dan iki tane, beş tane plastik. Mustafa sen plastik hallet. Aa, Copper varmış, iki tane aldım.
<clears throat>
Beş tane plastik lazım genciyorlar. Acil anakart yapacağız.
Duran gel.
Sonra uydu sistemine kuracağız.
Duran gel. Duran biz, sen cidden biz seninle geçiremiyoruz. Gel kanka söyle.
Aha.
Gel.
Geçinemiyor.
Ha yok. <laughs> Yemezler.
Bir gel. Allah razı Allah'ın adını verdim geç.
Boşanma oğlum o zaman.
Kankam biz sen... Aha ulan niye kırıldı orası?
Kanka burası şey, kreatif değil kardeşim.
Ha. Ulan ayrı bir gemi yapacaktım sana.
Ulan arkadaş arkadaş boğar mı ya?
Oğlum boğmakla alakası yok. Ben senin kendini yası istiyorum artık. Çok yüksün sırtımıza olmaz ki.
Ya plastikleri toplama gevat versene bana. Hemen şunu yapayım.
Gel.
<laughs>
<laughs> Da ben ev yapmaya çalışıyorum. Kaç tane plastik lazım?
E, sikerim evini, ver bana beş tane. Ha iki tane bende varmış, üç tane.
Yeter.
Neyse.
Adam ona çok bile.
Lan oğlum versene şunu. Derim. Adam olacağım ben.
Bir daha bana gevat deme lütfen. Alınıyorum.
<laughs>
<laughs>
Pardon abi, bir daha demem.
<laughs> Tamam yeter.
Şöyle yapalım ha.
La köpek balığı yiyor musun abi? Hiç umurumda değil. Orayı daha yeni koydum ben özellikle.
Tamam yer yer, o yemeği seviyor. Sen takma.
Elimde ne var şu anda benim?
Gökte ne var?
Ha tamam. Tamam sudaki yemekleri bitmemiştir umarım.
Heh, televizyon, anten, fışkiye. <laughs> Denizde fışkiye.
Wow.
Tamamdır. Gerekli bir şey kaldı mı şimdi? Televizyon, anten. Ha, bunu yapacağız şimdi. Ha, bunun için iki tane daha gerekiyor.
Allah için bana bir olta yap. Şaka yapıyorum. Ha yap.
Bunun için iki tane daha gerekiyor. Gerekiyorsa eriteceğiz. Yapacak bir şey yok. Purpur da eriteceğiz. Mustafa fırın yap lan.
Eksik ka Bana kazdıklarını ver yapayım. <clears throat> Kazdığım madenleri at.
Ne istiyorsun?
Kazdığım madenleri at.
Ne istiyorsun işte onu.
Aa, sand'le clay istiyorum.
And clay. Ah.
Ha şunları alsana. Dur. Dur.
Ağzına vururum vallahi gelirsen.
Çetin bütün balıkları bana attı ya.
Çık.
Allah Allah ya. Neyse ben sana veririm kesin.
Oğlum o balıklar bir kaybolsun var ya.
Yiyebilir miyim?
Sence?
Canlansa ya.
Ah yazmış. Ulan Mustafa.
Ulan ne komik adamsın.
Oğlum on M S diyor bana burada.
Ne diyor?
on M S alıyorum.
Güzel.
Ne güzel. Şimdi bu da sıkıntılı durum.
otuzda şey alıyorum.
Burada üzülmemiz gereken yer neresi? Söyle de üzülelim.
Sabitle la gemiyi. Sabitle la, sabitle la, sabitle la, sabitle la.
Gemi benim gemim sanki.
E iyi mi? Ben niye bu rafta düşük oldum?
Ordular ileri. Gemi benim gemisi, ben sabitlerim Allah Allah.
Senin de değil ki gemi. Çetin'in gemisi.
<laughs> Biz niye?
Orası çok gizli.
<laughs>
Ay, ay. Sene iki bin on Facebook. <chuckles>
Tamam.
Hayır dur dur. Bu ne? Metal mi bu? Bana metal lazım abicim. Ya clay diyor ya. Clay ne ya?
Çomar mısın belki? Clay ne?
<laughs>
<laughs>
Nefes alalım. <laughs> Ne olmuş yani kumla yatmışsın.
Nefes
Oy.
Komik miydi? Komik.
Evet.
Tamam.
Aha bu Mustafa'ya benziyor kesin demir. Ya gene Cooper çıktı anlasın. Mustafa'ya benzeyeni almış o zaman.
Oo.
Kanka o biraz daha böyle altınımsı duruyor. Değişik bir şey duruyor şey.
Aynen aynen.
Metal.
Metal.
Uf. Çetin neredesin lan?
Taş mı?
Yok.
Gene clay. Gene clay, gene clay. Cooper arayan benim hazin sonum amına.
Masum köy.
Metal bulunmuyor lan. Hiçbir şekilde.
İlginç.
İlginç bir şekilde. Abicim bici bici yapalım mı? Aa. Aha metal buldum.
Yanında üç tane daha metal vardı onun büyük ihtimal.
İki tane var ya.
Hmm.
Aa şey anladım.
Pazar ya.
Metaller kayalara sabit. Ha bir tane daha gördüm.
Hı hı.
<clears throat> Çok sıkıldım ki.
Hı hı. Yani şey gibi Mustafa şey gibi tamam. Metal değil bu tamam. Çok da sıkımdaydı gibi davrandın.
Olabilir. Belki de öyle.
Yerim çok dar. O o o.
Serhoş serhoş. Sevemedim. Kara gözlüm.
Allah Allah.
Ananı. O ne lan? Ne oluyor? Şu an teknede.
O anam. Anam susuzluk vuruyor ama demir uğruna giderim.
Hiçbir şey,
Oğlum şu an ne oluyor teknede?
hiçbir şey olmuyor.
Pay gibisin kardeşim.
Oğlum yayınıma gel lan.
Niye geleyim?
Bir dakika dur. Mustafa gel be.
Lan buraya niye su koymadınız ya? Gavurlar.
Biz gavarız.
Buraya şurada Steam'de.
Çetin gemimizin annesi.
Yayınıma gel.
Ya Allah.
Bir Mustafa.
Gelmeyeceğim reis. Alfa falan dedim.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Çetin gemi çok değişik cidden ya.
Bakayım bir.
<laughs>
<laughs>
<laughs> So-
Çetin sen bence bir daha gir çık. Aa ben dur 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 ben anladım sebebini.
Tamam düzeliyor galiba.
Dur dur dur.
Bir M S'ine bak oraya basıp.
Hayır hayır dur şuraya bir indirelim dur.
Ne alaka lan? Yo hala devam ediyor.
Kanka gemi sabit yer herhalde. Orada bug'a girmiş olabilir Çetin'de.
Yo.
Astır. Oğlum çok iyi olay, şu an atlayacağım.
<laughs>
Lan Çetin ya.
Uaa. <laughs>
Şimdi bir şöbden çık gir ya. Ne yapayım şimdi? Ya da uyu kalk.
Ha, oyun, kan oyundan tamamen çıkıyorum yine olmuyor.
Hı, şöbden çık gir oğlum. <laughs>
Şimdi üç tane balık pişirmişini aldım. Biri göz hakkıdır. <laughs> İkisini koydum.
Gördün mü Mustafa?
Gördüm ya, çok iyi oldu.
O olay ne lan? İlk defa rastladım ben o olaya.
Oğlum oyunun interneti mi?
Duran bana plastik versene.
Ah.
Ya abi ne yapıyor?
Oğlum bu oyun böyle devam ederse nasıl oynayacağım ben?
Ya oğlum soğan da olabilir öyle.
Oğlum dur lan daha bir, saat, bir dakika olmadı böyle bir olay yaşanalı. <laughs> Ben bu oyunu oynayamam falan diye hemen ta- tavırlara girdi.
Oğlum acaba içeriden
<laughs> Yok oğlum ya öyle bir şey olamaz.
Bizimkiler içeride izliyor kanka.
M S M S M S'ten dolayı olabilir.
İnternetten sıkıntı olmuyor sende orada.
Kanka sen yani fiber kullanıyorsun. Sen bir kendine gel ya.
<laughs> Kendine gel ya.
<sighs> Öyle beslerim ki.
Bıktık ya. Ha bir değişiklik.
Evet.
Hmm, Duran
Çetin joined Raft.
Kanka sağ, sağ göğüs üstüm nefes aldıkça bir acıyor.
Ara sıra bana doluyor, bir şey olmaz.
sak bana da olur
Büyüyünce geç.
Batıyor ya.
o. O olur öyle şeyler.
Sanki bana her gün oluyor.
Oluyor şey.
Nelere.
Ya oğlum haftada bir, iki haftada bir olan şeyler onlar.
Her gün vuruyorum kuru kuru kuru.
Çetin ne yapayım yayında hastaneye mi git yatıralım seni?
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Çocuk diyor yani.
Pazartesi hastaneye gideceğim lan zaten. Sus.
Neden lan?
Kontrol.
Ne kontrolü?
Kan değerlerime baktıracağım.
<laughs> Kansızsınız beyefendi.
Sizin kadar kalleş birini görmedim.
<laughs>
Nasıl?
He?
Nasıl?
<laughs> Nasıl?
Enamı
Oo, televizyon yaptım. Nereye koyayım?
Kanka dur on, onları en son koyuyorduk ya.
Benim ocağın yanına koy da izlerim ben de.
<laughs> Onu en son koyuyoruz dur.
<laughs> İzlerim ben de.
Yavrum onu benim ocağın yanına koy.
Televizyonu koydum.
Geceleri mutfakta yemek yaparken canım.
Kanka üç tane anten yapacağız. üç tane anten için bir tane daha şey yapayım da ben iki tanesini şimdiden tamamlamaya çalışayım.
Tabii tabii siz de haklısınız beyefendi.
Şundan.
Allah'ıma şükür. Düz duruyorum sonunda.
Allah. <laughs>
<laughs>
Ulan Çetin ne adamsın lan. Oğlum bir yeri yiyorlar, şuna bir müdahale edin.
Ya yesin ya. La oraya yeni koydum ben.
<laughs> Mustafa ne adamsın ya.
Ya yeni koydum bir yeri yemese bir de lazım yeri yiyor ha.
Senin kafanı yaşamak istiyorum Mustafa.
Yaşayamaz.
Niye? Sen özel misin?
O benim, o benim kafam çünkü diyor.
<laughs> Evet o benim kafam çünkü gayet mantıklı bir açıklama.
Aa,
Duran bana plastik var.
bana da lazım. Bana da.
Bir de Duran benim şişem ne oldu?
Allah'ım lütfen pingim düzelsin ya.
Kanka şu gemiyi büyütme işini biraz bırak, biraz bırak da hani.
<laughs> Tamam.
Biraz daha.
Ya oğlum bu arada mutfak falan yapmamız lazım bizim. La oğlum demedik mi ya gemiyi falan her şeyimizi hallettikten sonra senaryoya devam ederiz diye.
Sen, sen haklısın. Adam dibisin sen.
Lan Allah Allah.
Beton yetmez sana.
Eyvallah arkadaşlar tamam da yani. <laughs> Yeterli.
O zaman yeterli mi ya bu bugünlük bu kadar bölüm ya?
Hiçbir şey yapmadık. <laughs> Gayet boş bir eğlenceli bir bölümdü.
Ne yapayım, atmaymışım onu mu istiyorsun yani?
<laughs> Yok yok şaka yaptım.
E, atmaya da bilirim istiyorsan. İzlenmeyecek zaten o.
Ee, o zaman niye çekiyoruz ki biz burada boş boş?
Ha, anı kalsın en azından.
Kardeşim anı kalacaksa yükleme bırak kalsın öyle. Cloud sistemini yükle.
Lan bardağı nereye gitti?
Açarken. <laughs> Çaldım.
Kardeşim ileride bir gün.
Tamam şaka yaptım kanka. Yükle Allah Allah.
Tamam o zaman ya.
Bardağı.
Ben kapatıyorum bir dakika.
Ay yükle.
O çok konuşuyor biraz, onların sesini kapatayım. Ee, bu bölümde pek bir şey yapmadık. Ama diğer bölümde büyük ihtimalle uydu şeylerini tamamlayıp e, devam edeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz ne hala. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda hani yorumlarda ne yazmak istiyorsanız yazın. Küfür hariç. Sorunuz olur, oyun için öneriniz olur. Şöyle böyle bir şeyler olur.
Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. Bay bay.